Ege Üniversitesi Bilgi ve İletişim Teknolojileri Araştırma ve Uygulama Merkezi ve İzmir Emniyet Müdürlüğü tarafından düzenlenen ikinci.
Bir üniversite ama ilkini 23 Ekim 2014'te yapmıştık. Bu toplantıda da çok iyi bir katılımımız vardı.
Bisiklet Sempozyumu Kültür Park Gençlik Tiyatrosu'nda gerçekleşti. Trafik Haftası kapsamında düzenlenen sempozyumun açılışında konuşan Ege Üniversitesi Genel Sekreteri Profesör Doktor Bülent Özkan, 60. kuruluş yılını kutlayan Ege Üniversitesi'nin topluma önderlik yapmayı her alanda sürdürdüğünü ifade etti.
Bisiklet çok önemli bir konu. Kimileri için bir ulaştırma aracı, kimileri için bir spor aracı. Belki söylenmiyor ama zaman zaman sağlıkla ilgili bağlantı da söyleniyor ama bisiklet çok önemli bir, bisiklete binmek daha doğrusu çok önemli bir rekreasyonel aktivite.
Sempozyum Başkanı Profesör Doktor Fazıl Apaydın, bisiklet sevdalılarıyla gerçekleşen ikinci buluşmanın çok anlamlı olduğunu dile getirerek bir yıl içinde önemli gelişmeler sağlandığını ifade etti.
Amacımız aynı zamanda İzmir'de bir bisiklet buluşması gerçekleştirmek. Üniversite olmamızın getirdiği bir avantaj var. Biz zaten çok köklü bir geleneğe sahibiz bisiklet konusunda. Bunu İzmir'le de paylaşırsak, herkes elindekini getirirse çok daha iyi bir yere gider diye düşünüyoruz.
İzulaş Eğitim Sorumlusu Cansev Tosbıyık Duransa, BİSİM'in İzmir'deki çok amaçlılığını ve büyüme potansiyelini katılımcılara aktardı.
Basabiliriz bir daha. 46 kilometrelik bir bisiklet yolu
Cansev, hedefleri arasında 3 tekerlekli bisiklet ve engellilere yönelik projeler olduğunu söyledi.
sürecinde. Biz 1,5 yıl önce yaklaşık yollar artık BİSİM diyerek pedallamaya başladık. 29 istasyon, 311 bisiklet ve 439 park yeriyle çıktık bu yola. Bugün geldiğimiz noktada 2015 yılına baktığımızda 400 bisikletimiz ve 31 istasyonla hizmet veriyoruz.
Vaziyette. Ama şu an bu hedefe yönelik bir yaygın şekilde bisiklete bindiğini, belediyenin çalışmalar yaptığını görünce bir trafik kültürü yaratmak üzere bu grubu oluşturduk.
İlk oturumun son konuşmacısı ise trafikten sorumlu İzmir İl Emniyet Müdür Yardımcısı Süleyman Kutay oldu. Kutay yaptığı sunumda Beyaz Kırlangıçlar projesinden bahsetti.
Bisiklet kullanan bir trafik polisi anlayabilir sonucu çıktı.
Geçtiğimiz hafta İzmir'den geçen Cumhurbaşkanlığı bisiklet turunda dünyada ilk defa bisikletli polislerin kullanıldığından bahseden Süleyman Kutay, daha da büyümek istediklerini belirtti.
Çünkü bisiklete binmeyen bir trafik polisinin bu bisiklet yolları yeni yapılacak projelerde mutlaka uluslararası mavi rengine boyanmalı.